Merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on iki parça altı kişilik Türk kahvesi takımı, iki yüz lira. Düzenleyici pasta standı, doksan dokuz lira fiyatı. Salata kasesi, otuz santim boyutlarında, yirmi lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yedi parça tencere seti, altı yüz lira fiyatı. Takı dolaba düzenleyici, altmış lira fiyatı. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, seksen lira fiyatı. Emsan Burcu düdüklü tencere, dört litre kapasitesili, üç yüz on lira. Sensörlü ve termometreli alarmı dijital masa saati, seksen beş lira. Kili valiz seti, toplam dört yüz kırk lira fiyatı. Ayaklı boy aynası, iki yüz on beş lira. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin beş yüz lira. İkili pamuklu klozet takımı, altmış beş lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Termoslu sepet, yüz lira fiyatı. Kapaklı dokuzlu oval saklama ve erzak kabı seti, toplam kırk dokuz lira. İzolasyonlu piknik çantası, yetmiş beş lira. Emsan elektrikli çay makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, üç yüz doksan dokuz lira. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, altmış lira fiyatı. Kadın deri topuklu sandalet, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, doksan lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, yüz altmış lira. Emaye demlik, iki nokta dört litre kapasiteli, seksen lira fiyatı. Bambu kapaklı ikili yağlık ve sosluk, otuz dokuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çamaşırlık, altmış litre kapasiteli, yüz elli lira. Makyaj çantası, kırk lira. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. beş parça gri banyo seti, toplam yüz yetmiş lira. on iki parça çay bardağı takımı, yirmi dokuz lira fiyatı. Arzum el blender seti, üç yıl garantili, üç yüz on lira. Dekoratif tepsi, yirmi dört lira. Paşabahçe cam tabak, tanesi on iki lira. Seramik tuzluk ve biberlik, on dört lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira. Pembe orkide, yüz otuz lira fiyatı. Kelepçeli üçlü kek kalıbı seti, toplam yüz on lira. Granit tencere, yirmi dört santim boyutunda, seksen beş lira fiyatı.
Ütü masası, yüz seksen lira fiyatı. Polo Smart Bluetooth kulaklık, yüz on beş lira fiyatı. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, doksan lira fiyatı. Kablosuz çok fonksiyonlu ve hafif tasarımı el süpürgesi, seksen lira. Farklı renk seçenekleri ile koltuk örtüsü, yirmi lira. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on beş lira. Katlanabilir sünger, üç yüz elli lira fiyatı. Çelik üçlü sahan seti, iki yüz on lira fiyatı. Sofra bezi, yirmi iki lira fiyatı. Dikdörtgen mini fırın kabı, otuz lira fiyatı. İkili bulaşık deterjan kovası, yirmi beş lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi on bir lira. Üçlü saklama kabı takımı, toplam on iki lira. Çift kişilik lastikli ve pamuklu çarşaf, yirmi lira. Üçlü jüt sepet set, toplam otuz lira. Singer dikiş makinesi, bin iki yüz lira fiyatı. Altılı kadife havlu seti, toplam otuz dokuz lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi sekiz lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. dört parça M D F saatli ve tablolu set, toplam kırk lira. Sarı kalançoe saksı çiçeği, kırk lira. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam yüz on lira. Kahve ve çay su ısıtıcı, otuz lira. L E D ekranlı baskül, yüz on dokuz lira. Siyah renkli masa lambası, elli beş lira. yedi sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, yüz yirmi lira fiyatı. Karaca granit tost makinesi, iki yıl garantili, iki yüz seksen lira. Hazneli otomatik basmalı süngerlik, yirmi bir lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Canlı çiçek kaktüs, tanesi dokuz lira. altı kişilik desenli pasta tabak seti, toplam yirmi beş lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı, J P G. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Vakumlu banyo rafı, on beş lira. Açelya saksı, on iki lira. Saksıda kalançoe çiçeği, on bir lira fiyatı. yirmi dörtlü ahşap kıyafet ve elbise askılı, altmış lira fiyatı. Dekoratif çok amaçlı kapı paspası, on beş lira fiyatı. İkili güneş ışığı ledli avize, yüz kırk lira. Mini el dikiş makinesi, yirmi lira fiyatı. Kare çiçek saksısı, tanesi yedi lira. Ekmek saklama kabı, tanesi yirmi iki lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, yirmi altı santim boyutunda, yirmi lira.
Dokunmatik gece lambası, kırk dört lira fiyatı. Çalışma ve kahvaltı masası, otuz beş lira. Metal çapraz ayaklı dekoratif puf, iki yüz altmış beş lira fiyatı. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam otuz beş lira. Aynalı ve iki kapaklı banyo dolabı, yüz yirmi lira. Pedallı temizlik seti, altmış beş lira. Derin çelik tencere, on sekiz santim boyutunda, altmış lira. Kopya. beş parça pasta servis sunum seti, içerisinde bir adet çift katlı kurabiyelik, üç adet kayık sunum tabağı ve bir adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam yetmiş lira. Şarjlı yüz temizleme cihazı, on beş lira fiyatı. Dekoratif cam tepsi, yirmi lira fiyatı. Mutfak önlüğü seti, toplam otuz lira. Ekmek kutusu, on dört lira. Hamur dağıtıcı, yirmi iki lira fiyatı. L C D ekranlı dijital mutfak tartısı, otuz lira fiyatı. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, yüz yirmi dokuz lira. Dekoratif ahşap takı organizeri, otuz lira. Akıllı saat, yetmiş lira fiyatı. Musluklu su sebili, üç litre kapasiteli, otuz beş lira. Korkmaz çay ve kahve makinesi, ikisi bir arada toplam üç yüz on lira fiyatı. Derin çelik tencere, otuz iki santim boyutunda, elli beş lira. Raflı katlanabilir mutfak masası, yüz elli dört lira fiyatı. Silikon tuvalet fırçası, tanesi beş buçuk lira. üç adet buzdolabı düzenleyici, toplam on lira. altı adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam otuz beş lira. Aynalı banyo dolabı, yüz on altı lira fiyatı. Şarjlı damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. Kahve saklama kavanozu, tanesi beş lira. altı adet kristal büyük çay kupası, toplam yirmi lira. Hazneli ve bıçaklı sarımsak ezici, tanesi dokuz lira. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Dokunmatik mantar gece lambası, sekiz lira. A B S ikili valiz seti, toplam yüz elli dokuz lira. Nehir on ikili çay kaşığı seti, toplam yirmi lira. Cam kapaklı kek fanusu, yirmi lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri ile ipek eşarp, on beş lira fiyatı. Kilitli pasta ve börek saklama kabı, tanesi yirmi lira. Dolma, kek ve pasta pişirme tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.